Hey! Bir tane daha buldum. <laughs> Hey. Şu an saçım kısa olduğu için çok takamıyorum bunu. Kırdığım kulaklığın üretimde olmayan versiyonundan buldum. Hem de sıfır. Çok şanslı olduğumu düşünebilirsiniz. Ancak bunun için ağır bir bedel ödedim. Götümden ufak tefek işlemler <laughs> yaptılar. <laughs> İşlemler çok da ufak tefek olmayabilir. Bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yapmış olduğu yeni animasyonu izliyoruz. İzlemeden önce ben kendi bir önceki bölüme bakayım neler yapmışlar, merak et, unuttum çünkü. Tamam, en son turuncu iki şeyi birleştirmiş, iki Minecraft şeyi taşını birleştirip dünyanın içinden geçmiş en son. Sonrasında ne olacağını biz de bilmiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uçan at gerçek olabilir mi? <laughs> Allah Allah. Onların at olduğundan şüpheliyim. Hey! <laughs> Yeni favori şarkım, telefon ringtone. Oğlum mor nerede? Mor ne yapıyorsunuz? <laughs> Müzik notasıyla moru bulmaya çalışıyorlar. Disney Plus mı lan bu? Ne oluyor burada? En son savaşıyorduk. Bir yeşil kalmış savaşmayan, savaşa gelmeyen. Hepsi gelmişti. Müzikli bölüm mü bu? Keşke altyazı olsaydı. <laughs> Altyazıya bak, müzik. Tamam. Gel takip et beni. Bakın bir mor vardı bizim bir yavşak. Nerede o? Nerede? Aha buraya gitti. Kendimi Hindistan video şey filmlerindeki gibi hissediyorum yani. Sürekli otoboka müzik çalıp dans ediyorlar ya. <laughs> Orada gibi hissediyorum. Ah, bir sessizlik o. Hey. Uçan adam Sabri. <laughs> Aaaa! Keşke bir Minecraft karakteri olsaydım oğlum, herkes çok mutlu lan. <laughs> Osurdu galiba. <laughs> Helal lan Yusufi. Bir şey yaptın ama. Yorum yapamıyorum oğlum, çer sürekli müzik çalıyor. Ortada bir olay yok. Herkes her şeyi müzik çalıyor. Müzik çalınan bir ortama düşmüş bu yeşil. Yazık oğlum ya. Yazık kafana. Tam diyecektim lama tükürecek diye. Senin neredeydi paralar söyle. Yeşil bıktı artık, salın da gideyim diyor. Oğlum çekil. Önüne halı sereyim, altınlar sereyim, her şeyleri sereyim, bırakma bizi. Aha gördü. Kaç oradan.
Üçüncü boyuta bekleyip geçmesini beklemiyordum buranın. Dur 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 dur. Durma yani ne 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 ne. Bir dakika, o güzelleşiyor, bekle. Başta sevmemiştim müzikli olayları ama müzik savaşlarına dönüyor olay, bekle, güzelleşiyor. Bak kardeşim bak, sen benim arkadaşları hapse soktun. Nerede benimkiler? Esir aldın onları. Bana onlar lazım. Niye? Mor niye kaçıyor? Yeter dedi galiba. Heh heh heh, uç uç. Az daha uçaydın. Az daha uçaydın. <laughs> Yakalardın, az daha uçaydın. <laughs> İyi misin kötü müsün? Ha nesin sen? Aa, sinirlendi. İyi de değilim, kötü de değilim. Neyim ben? Kalbim kırık. Ana sevgilisini mi kaybetmiş? Çocuğunu mu arıyor? He, küçükken zorbalık yapılmış galiba. He, babası, anası babası. Babası dövmüş çocuğu. Evet. Öyle bir şey mi? Oğlum çok değişik hikaye dönüyor lan. Annesi ölmüş. Annesi olduğunu varsayıyorum. Hı. Benim olayım maviyi bulmak. Sen. Mor olan kötü karakter yani aslında kötü değilmiş. İyilik için uğraş. Aslında kötü değilmiş yani, mecburen kötü olmuş daha doğrusu.
Ee? İhanete uğruyor burada. Turu, diğer turuncu tarafından. Diğer turuncu buna mavi karakteri yakalayacağını, yani yakalayacağı konusunda yalan söylemiş. Diğer turuncu, kötü olan turuncu buna ihanet etmiş. Bunun olayı o. Bu, bu o maviden intikam almaya çalışıyor. Bizim maviden değil, kendi farklı bir mavisinden. Kötü olmak zorunda kaldım diyor. Anla, evet. Onun hikaye çok derin lan. Gel bak, el at bana, gel yardım et, ben senin için yardım ederim sana, al. Gel her şeyi toparlarız, iyi olabilirsin tekrar. Sen ikisi de değilsin. Beraberiz, gel. Biz de beraber ol, ortak ol. Biz sana yardım ederiz diyor. Olay o. Geçen bu moru da sattıydı çünkü o kötü turuncu. Gel kardeş. Kardeşim, kardeş. Ama hikayesi derinmiş, güzel. Bir tık duygulanmadım desem yalan olur. Tutun gel gidelim. Onun içinden geçmeye gidiyoruz, gel. S A. Bitti mi? Bitmedi, dur. Heh.
Tam böyle bir şey olmuştu en sonda. Sonra da to be continued demişti. Tüm dünyayı yıkıyordu. Ya hak! Heh. Şimdi taş morun eline geçti. Bakalım mor gerçekten de iyiye mi dönecek yoksa kötüye mi dönecek? Buradan sonrası belli değil. Buradan sonrası yok. Daha devam etmemiş. Olay şu. Mor koyu mavi bir çöp adam var. Zamanında morun e, kız arkadaşını mı annesini mi birini öldürmüş. Yani ölümüne sebep olmuş. Bu da ondan intikam almak için küçük kafalı turuncuya, kötü olan turuncuya, turuncuyla işbirliği yapmış. Turuncuya istediği şeyi, o Minecraft taşını getirmiş ama getirdikten sonra ihanete uğramış. Burada burada ihanete uğruyor işte. İhanete uğramış. İhanete uğrayınca da artık hayattan pes etmiş demiş. Ne yapacağım, ne edeceğim, kaldım öyle diye. Son anda da bizim yeşil buna el uzatıyor. Gel biz sana yardım edelim. Hem evreni kurtaralım hem de senin intikam mı alırsın artık, ne yapmak istersen onu yapalım diye yardım etmek için el uzatıyor. Yani kötü karakterin arkasında bile bir olay var ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Kötü karakteri bile önemseyebiliyorum. Aslında kötü karakterin bile bir amacı var. Sırf kötü olmak için kötü değil yani. Evreni yok edeceğim. Niye? Piçlik. Değil yani. Ama turuncunun neden kötülük yaptığı belli değil. Turuncu hıyar. Güzel hikaye, çok güzel ilerliyor. Aşırı güzel ilerliyor hem de. Bu bölümde çok başta müzikle başlamasını beklemedim ama güzel ilerlemiş. Müzikal olduğu için de bu kadar yorumlayabildim. İzlediğiniz için teşekkürler, ben Enes ve çıkın bay bay.